Geçtiğimiz günlerde Kurnaköy ve Pendik gişelerinde meydana gelen kazalarda 5 kişi hayatını kaybetmişti. Buna rağmen bazı sürücüler HGS akımı nedeniyle gişelerden hız sınırını aşarak geçip bunu sosyal medya hesabından paylaşıyor. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı Otoyol Jandarma Teknik Denetim Timi bazı kişilerin sosyal medya hesaplarında "Hangimiz gişelerden daha hızlı geçeriz" gibi başlıklar altında paylaşımlar yaptığını tespit etti. Belirlenen hesaplar ve kişiler takip edildi. Şüphelilerin yüksek hızlı gişelerden geçerek sosyal medya durumlarında paylaşacaklarının belirlenmesi üzerine gişe giriş çıkış noktalarında tedbir alındı. Çekmeköy'de 20 Nisan Pazar günü saat 16.30 sıralarında bir sürücünün Hüseyinli gişelerinden 110 km hızla geçtiği belirlendi. Geçişini sosyal medyadan paylaşan MÖ'yü Poyrazköy Otoyol Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleri yakaladı. Sürücü MÖ'ye 2. Otoyol Jandarma Teknik Denetim Timi tarafından 6320 lira idari para cezası yazıldı. Gözaltına alınan şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından Anadolu Adliyesi'ne sevk edildi. Adliyede çıkarıldığı mahkeme tarafından sürücü belgesine 4 ay el konulan MÖ adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.